Merhabalar, ben klinik psikolog Nefise. Psikolog olarak çalışmanın yanında psikolojik farkındalık üzerine içerikler üretiyorum. Çünkü daha iyi bir dünya için öncelikle kendimizin değişmesi gerektiğine inanıyorum. Farkındalık ve değişim yolculuğunuzda bir yol arkadaşı olarak bilgilerimi size aktarmaya geldim. Öncelikle ilk konu olarak özgüveni ele almak istedim. Çünkü kendimize olan güvenimiz arttığında bir yandan kendimizi birçok ruhsal sıkıntıdan da koruyor oluyoruz. Özgüvenimizin artması demek bir nevi psikolojik bağışıklığımızın güçlenmesi demektir. Ve tam tersi, düşük özgüven ise bizi depresyona, anksiyete bozukluklarına daha yatkın yapabilir. Çok basit bir dille anlatmak gerekirse nedir bu özgüven dediğimiz şey? Gelin biraz buna bakalım. Özgüveni kişinin kendi bedeni ve ruh hali içerisinde rahat ve güvende hissetmesi olarak tanımlayabiliriz. Özgüvenli hissettiğinizde göğüs kafesinizde, boğazınızda, karnınızda, bedeninizin herhangi bir yerinde bir rahatsızlık hissetmezsiniz. Bedeniniz güvende hisseder. Özgüvensiz hissettiğimizde ise gergin, rahatsız ve huzursuz hissederiz kendimizi. Günlük hayatımızda diğer insanlarla olan ilişkilerimize çok önem veriyoruz, değil mi? Fakat bundan daha da önemli bir şey var. Kendimizle olan ilişkimiz. Parantez içinde şunu da belirtmeliyim ki insanlarla olan ilişkinizi zaten kendinizle olan ilişkiniz belirler. Özgüven bir nevi kendimle olan ilişkimde rahat ve güvende hissetmek anlamına da gelebilir. Özgüvenimiz hem ruh sağlığımız, hem başarımız, hem de insanlarla olan ilişkimiz ve çok daha fazlası için sandığımızdan daha önemli. Peki neden bazı insanların özgüveni daha düşük? Gelin biraz bu soruya bakalım. Düşük özgüven birkaç temel nedene bağlı olabilir. Mizacımız, doğuştan sahip olduğumuz genetik faktörler veya geçmiş yaşantılarımız. Şimdi bunları biraz açalım. Mizaç dediğimizde şunu kastediyorum aslında. Bazı insanlar mizacı olarak, kişilik özelliği olarak daha içe kapanık, daha düşük özgüvenli veya daha hassas bir yapıda doğabilirler. Bazı insanlarda ise genetik faktörler ön plandadır. Ailede benzer sorunları yaşayan kişiler vardır ve bu özellikler kalıtsal yollarla çocuğa geçebilir. Bazı insanlar ise düşük özgüven kişilik özellikleriyle doğmamıştır. Fakat geçmiş yaşantısında psikolojik şiddet, zorbalık gibi çok fazla travmatik olayların neticesinde özgüveni olumsuz yönde etkilenmiş olabilir. Buna da çevresel faktörler diyoruz.
Kabaca düşük özgüvenin nedenlerine baktığımızda birçok durumda hem mizacımızın, hem genetik faktörlerimizin, hem de geçmiş yaşantılarımızın etkisi olabilir. Siz kendi adınıza biraz durup düşünebilirsiniz. Sizin için hangisi geçerli? Mizacı olarak ben hep böyle biriydim mi diyorsunuz? Benim ailemde de çekingen yapıda kişiler var. Ailemde de kaygılı bireyler var mı diyorsunuz? Yoksa bunların hiçbiri geçerli değil fakat geçmişte çok fazla olumsuz yaşantılarım oldu. Belki bunların neticesinde özgüvenim olumsuz yönde etkilenmiş olabilir mi diyorsunuz? Özgüvenli olmanın yollarına geçmeden önce gerçekten özgüvenli olmak mümkün mü? Bunu değiştirmek mümkün mü sorusuna bakalım. Cevap tabii ki evet, mümkün. Çünkü bizim kişilik yapımız, düşüncelerimizin, duygularımızın ve davranışlarımızın bir kombinasyonudur aslında. Bunlar da yaşam boyu gelişebilen ve yaşam boyu değişebilen şeylerdir. Bunların hepsi birer beceri aslında. İlk başlarda bunları geliştirmek biraz sizi zorlayabilir fakat bunları uyguladıkça artık yeni düşünce yapısı, yeni davranışsal yapılar sizin bir parçanız veya yeni gerçekliğiniz olmaya başlıyor. Bunu belki şu şekilde de örneklendirebiliriz. Diyelim ki siz normalde dişlerinizi sağ elinizle fırçalıyorsunuz ve artık şuna karar veriyorsunuz. Diyorsunuz ki bundan sonra ben dişlerimi sol elimle fırçalayacağım. İlk başlarda ne olur? Sol elinizle fırçalamaya çalışsanız bile çok başarılı olamazsınız. Veya çok yavaş ilerlersiniz. Bazen unutursunuz ve otomatik olarak sağ elinizle fırçalamaya başlarsınız. Fakat bunu birkaç ay yaptığınızı düşünün veya bir yıl boyunca bunu yapmaya çalıştığınızı düşünün. Bir yılın sonunda ne olur? Artık sol eliniz otomatikleşmiştir. Çünkü yeni bir beceri kazandınız. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı değiştirmek de birer beceridir ve tam da buna benzer aslında. Günlük hayatımıza yeni düşünce ve davranış becerilerini uyguladığımızda beynimizde yeni sinirsel hücreler oluşuyor. Bir nevi beyin yapımız da değişiyor, kişiliğimizi oluşturan temel yapılar da değişmiş oluyor. Yani ben kendimi bildim bileli böyleydim, ben değişmem diyorsanız bu bir kaçınma yöntemi olabilir. Değişim her zaman mümkün. Peki nasıl özgüvenli olunur? Özgüvenli olmanın yolları nedir? Biraz buralara bakalım. Birincisi ve en önemlisi iç sesimizi fark etmek ve değiştirmek. Eğer özgüvenin düşükse muhtemelen içinde eleştirel, kontrolcü, mükemmelliyetçi bir ses var demektir. Öncelikle istersen bir düşün bakalım. Bu içselleştirdiğin ses kimin sesi?
Bir ebeveyn mi? Geçmişte sana zorbalık yapan birinin mi? Yoksa tamamen başka birinin mi? Bu sesten kendini ayrıştırmayı dene. Kendinle ilgili çok fazla kötü şeyler duymuş olman gerçekten öyle biri olduğunu göstermez. Bu onların düşüncesiydi. Belki de kendi sorunlarını sana yansıtmalarının bir şekliydi ve bunun seninle hiçbir ilgisi yoktu. Ayrışmak bu anlama geliyor. Zihnimiz günde binlerce düşünce üretiyor ve bunların hepsi gerçekliği yansıtan düşünceler olmayabiliyor. İç sesimizi fark etmek çok önemli çünkü düşüncelerimiz duygularımızı ve ruh halimizi etkiler. Ruh halimiz de davranışlarımızı etkiler. Davranışlarımız da insanlarla olan ilişkimizi, başarımızı, hayatımızdaki birçok şeyi etkiler. Dolayısıyla her şey iç sesimizden başlıyor. İç sesimizin rolü çok önemli. Mesela kendini özgüvensiz hissettiğin yakın bir zamanı düşün. O an aklından neler geçiyordu? İçindeki ses sana neler söylüyordu? Mesela diyelim ki bir konuşma yaptın ve konuşurken biraz sesin titredi. Sonra da aklından şunlar geçti. Rezil oldum ya, ne kadar aptalım, ne kadar salak biriyim gibi. Dolayısıyla kendini kaygılı, hayal kırıklığına uğramış hissettin. Şimdi sana kritik bir sorum var. O an kendine söylediğin şeyleri benzer bir durumda olan başka birine de söyler miydin? Ya sen ne kadar beceriksizsin, ne kadar yetersizsin, rezil oldun, bir daha asla kendini bu duruma sokma der miydin? Muhtemelen hayır. Çünkü bunları, bu kelimeleri birine söylemenin o kişiye herhangi bir faydası olmayacağını biliyoruz. Aksine motivasyonu ve özgüvenini daha da düşürür. Ve aslında baktığımızda pek de gerçekçi cümleler değil bunlar. Aynı şey bizim için de geçerli. Kendimize olan yaklaşımımız, konuşma tarzımız, iç sesimizin içeriği, ses tonu, iç sesimizle olan ilişkimiz çok önemli. Diğer insanlara gösterdiğimiz şefkate, çözüm odaklı ve destekleyici yaklaşıma en çok da kendimizin ihtiyacı var. İkinci baş etme yöntemimiz mış gibi yapmak. Yani özgüvenli değilsem bile küçük adımlarla özgüvenli biriymiş gibi davranmak. Özgüvenli biri olsaydı bu duruma nasıl bakardı?
Aklından neler geçerdi mesela? Nasıl bir tepki verirdi? Bedeni, postürü nasıl olurdu? Muhtemelen daha dik bir postürü olurdu. Çünkü özgüvensiz olduğumuzda beden kendini koruma moduna aldığı için omuzlarımız da düşmeye başlar. Bunun yerine belki biraz postürümü değiştirmekle başlayabilirim. Belki sevdiğim, beğendiğim, özgüvenli birini modelleyip acaba o olsaydı bu duruma nasıl bakardı gibi düşünebilirim. Buradaki kritik nokta küçük adımlarla başlamak. İngilizce'de fake it until you make it diye bir deyim vardır. Yani gerçekten olana kadar oluyormuş gibi yapmak. Özgüvenimizi güçlendirebilmemiz için tam da buna ihtiyacımız var. Özgüvenimizi arttırmanın bir diğer yolu da hayır diyebilmek. Evet, hayır demek özgüveni arttırıyor. Çünkü psikolojimizde davranışlarımızın, verdiğimiz tepkilerin, yaşam tarzımızın rolü çok önemli. İstemediğim bir şey olduğunda ve ben buna hayır demediğimde, kendi ihtiyacımı, düşüncemi ifade etmediğimde, derinlerde yatan ben değersiz, önemsiz biriyim inancını beslemiş oluyorum. Yani her hayır demediğimde, kendimden çok fazla ödün verdiğimde zihnim bir yandan şu mesajları alıyor. Demek ki Nefise'nin düşünceleri, fikirleri önemsiz. Bu yüzden hayır demedi. Değerli biri olsaydı böyle davranmazdı. Dolayısıyla Nefise önemsiz ve değersiz biri gibi. Tanıdığınız özgüvenli insanları düşünün mesela. Kendi düşüncelerini ifade etmekten çekinmezler ve buna rağmen sevilirler. Hatta insanlarla arası bozulmasın diye her şeye evet diyen kişilerden daha çok değer görürler belki de. Küçük adımlarla hayır demeye başladığınızda, sınır çizdiğinizde uzun vadede kendinizi daha değerli ve özgüvenli hissedersiniz. Özgüvenimizi arttırmanın bir diğer yolu da kendimizi ihmal etmemek. Nedir kendimi ihmal etmek? Duygularımı bastırmak, düşüncelerimi ifade etmemek, kendi ihtiyaçlarımı göz ardı etmek, kendime zaman ayırmamak, yemeklerimi geçiştirmek, sağlığıma özen göstermemek, dinlenmemek, dinlenmeyi kendime hak görmemek gibi. Kendini çok fazla ihmal eden biriysen muhtemelen çocuklukta da çok fazla ihmal edilmiş olabilirsin. Ve şu an çevrenin sana davrandığı gibi kendine davranıyor olabilirsin.
Geçmişte çok fazla ihmal edilen bir çocuk değersiz olduğuna inanır ve bu inancı hayatı boyunca yanında taşır. Günlük hayatında da kendine değersiz biriymiş gibi davranır. Böyle davrandıkça da bu inancı giderek güçlenir ve büyür. Bunun tam tersini yapmaya başladığınızda, kendinize değerli biriymiş gibi davrandığınızda zihniniz bir yandan şu mesajları almaya başlar. Aa bak, Nefise kendine zaman ayırıyor. Kendine güzel bir kahvaltı hazırlamış bugün. Tıpkı değerli hisseden insanların yaptığı gibi yapıyor. Demek ki Nefise değerli biri. Dolayısıyla ben değerli ve önemli biriyim inancınız daha çok beslendiği için özgüveniniz de uzun vadede artmış oluyor. Özgüvenle ilgili kabaca söylemek istediğim şeyler sanırım bu kadardı. Kapanışta belki size çalıştığım kişilere seansı kapatırken sorduğum birkaç soruyu sorabilirim. Bugünkü konuşmadan neler çıkarırsın? Senin için en önemli noktalar hangileriydi? Aklında neler kaldı, yanına neler götürürsün? Bu konuşmayı dinlediyseniz, sizin için biraz bile faydalı olduysa, geri bildirimlerinizi benimle paylaşmanız veya aklınızda konu önerileriniz varsa, merak ettikleriniz varsa benimle paylaşmanızı çok isterim. Bir sonraki konuşmaya kadar kendinize ve zihninize iyi bakın. Görüşmek üzere.